Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Haftaya büyük ihtimalle bir F U D haberle başlayacağız arkadaşlar. yüz kırk bin adet Bitcoin'in piyasaya sürülmesi bekleniyor. Kullanıcılara dağıtılması bekleniyor. Bu dağıtılmasından sonra da herkesin gözü tabii ki de satışlara bakacak. Çünkü bu paralarla alakalı adamların maliyetleri iki yüz dolarmış. Göz atmadan önce Crypto Plus kanalında büyük ihtimalle kardeşimle tanışmışsınız. Şerefsiz bir de şapkamı tak. Bir de benim gibi böyle şey yapmış. Böyle bir hatasını, kusurunu görürseniz bana hemen buradan sinyalleyin. Hemen hemen orada bak. Hemen orada alırım ensesinden. Yakalarım burada, getiririm sizlere. Videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçiş yapalım. iki bin on yılında Tokyo merkezli bir kripto para borsası Mountain Gox. Burada ismi de M T Gox olarak yazdığınızda çıkıyor. Ben açılımına detaylı bir şekilde baktım. Mountain Gox olarak geçiyor piyasada. Birçok siber saldırıya uğramış arkadaşlar. Bu siber saldırı sonrasında da birçok mağdurlar çıkmış. iki bin on dört yılında da zaten bu siteyle alakalı, bu kripto para borsası ile alakalı çok fazla şikayetler olmuş. Hatta bunu mahkemeye vermişler. Mahkemeye vermenin hemen arkasından da tabii ki de yatırımcılar haklı bulunmuş. E şimdi bu adamlar E, aslında ikiyüzlülük yapıyor olabilirler. Ne gibi bir ikiyüzlülük yapıyor olabilirler? Aslında siber saldırıya uğramayıp nasıl olsa kripto paralarla alakalı ortada bir yası yok, bize bir şey yapamazlar deyip arka planda belki cüzdanlarını doldurmuş olabilirler arkadaşlar. O günün maliyetlerine bakıldığında iki yüz dolar maliyette elinde kripto para tutuyorlar arkadaşlar. Yani Bitcoin'i tutuyorlar. Günümüze geldiğimizde ise büyük ihtimalle bu kripto para borsası artık baktılar işte piyasada çok fazla kriptolar gündem olmaya başladı. Bunlardan ekmeğini güzel yiyorlar. E madem öyle biz de piyasaya açılalım. Tam piyasaya açılalım ama bizim geçmişte yaşamış olduğumuz bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı öncelikle çözmemiz gerekiyor. E zamanında zaten siberdi, oydu buydu hack muhabbetlerine güzel paraları kaldırmış bu arkadaşlar. Şimdi de yüz kırk bin adet Bitcoin'i o dönemin işte mağdurlarına, iki yüz dolarlı maliyetli mağdurlarına vermeyi düşünüyorlar. Bu haftaya videonun başında da dediğim gibi büyük ihtimalle sıkıntılı bir şekilde başlayabiliriz. Şu an bu haberle alakalı aslında piyasada çok netliğini sağlayacak bir durum söz konusu değil ama neticede bu bir F U D haber ve piyasaya sürüldü. İster istemez de piyasaları az buçuk etkiledi. Baktığımızda mesela işte sabah itibariyle baktığımızda yirmi yüz kırklara doğru yukarı yönüne gitmeye başlayan Bitcoin bu F U D haberden sonra geriye doğru bir çekilme yaptı. Şu an olarak on dokuz dokuz yüz kırk üç seviyeleri arkadaşlar. İndikatörleri komple kapattım. İndikatörlerle alakalı kanalımızda videolar var. Onlarla alakalı da ufak çaplı bazı çalışmalarımız var. Şu an indikatörleri göremiyor olabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Biz haberimize geri dönelim isterseniz. Evet, bu haberin şimdi tam doğruluğu tespit edilmese de yine biraz önce de dediğim gibi F U D haber olduğu için piyasaları etkiliyor. Ama koskoca Fed, koskoca Powell bir sürü açıklamalar yaptı. Yine Bitcoin'i gördüğünüz üzere yirmi üç bin hatta yirmi iki bin beş yüz seviyelerinden yirmi bin dolar seviyelerine kadar geriledi.
Bu borsanın da kalkıp bir böyle toplu olarak yüz kırk bin adet Bitcoin'i vereceğini düşünmüyorum. Bunu yapsalar bile, gerçekten geri ödeme yapsalar bile parça parça yaparlar. Ufak ufak yaparlar. Düşünsenize yüz kırk bin Bitcoin'i direkt ne yapacaklar? O zaman zarar etmiş yatırımcıya verecekler. Darma duman olur. Hani Bitcoin'e emin olun on beş bin dolar, on bin dolar seviyelerinden toplarız. Şimdi diyeceksiniz ki bunu alan birisi olmayacak mı, etmeyecek mi? Bu F U D etkisi yaratacak. Yani şey olarak düşünebilirsiniz. Domino etkisi düşünebilirsiniz. Küçücük taşı bir vurması, işte satış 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 satış, panik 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 panik. İster istemez de bunu satmak istemeyen adamı bile sattırıyorlar. Bu adamların da kalkıp bunu yapacağını düşünmüyorum. Bu konularla alakalı da sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.